Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Arkadaşlar uzun yıllar, aylar sonra e, video çekiyorum. E, futbolda arkadaşımla V S atıyorum. Arkadaşımın adı da Ege bu arada. Söylemiş olayım. Neyse, hazıra bastık. E, futbol attım çünkü ben uzun zamandır F C yirmi beş falan, F C yirmi beşe başladım yani, başladım derken bayağı oynuyorum yani. PlayStation'da F C Mobile falan bıraktım komple. O yüzden de işte e, video çekemiyordum artık. YouTube'u bırakmış gibi bir şey oldum. Ondan sonra şimdi bir başlangıç videosu gibi düşünün. Eğer çekişmeli giderse maçımız e, El Pesico da yapabilirim. Ümit abinden çalma falan yazacaklar şimdi oku. Rakibimizin kadro, kadrosu böyle. Yedekler falan da böyle. Ve benim kadro Zibabo. Çok iyi kadrom var. Yedeklerim de böyle. Telefonda çünkü bayağı oynuyorum ben artık. Yani şey işte tablette. Tablette bayağı arkadaşlarımla falan V S atıyorum. O yüzden biraz para yatırıp kadromu güçlendirdim. Hadi bakalım. Başarılar Ege'cim. Şimdi arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Yaz nasıl geçti? Yaz bitiyor artık. Okullar başlayacak neredeyse. Bu arada burası benim stadyumum. Ve Alireza F C dünyasına hoş geldin Ege'cim. Şimdi burada seni yeneceğim. Bu kadar. Neyse. Arkadaşlar özlediniz mi beni? Ben sizi çok özledim vallahi. YouTube'u özledim vallahi ya. YouTube'da olmazsa ne bileyim bir eksiklik oluyor gibi hissediliyor yani. Anladın mı? Puyol. Carles Puyol verdi pasını. Veri. Şimdi Gareth Bale. Gareth Bale. Çek oğlum. Çek oğlum. Bomba. Aa! Oğlum giriyordu la. Çok iyiydi. Olsun olsun. Arada sırada olur. Bu arada arkadaşlar iki tane bombacı adamım var. Bir tane Vieri var. Yeni çıkardım. Tek attım Vieri'ye. Bir tane şey var. Gareth Bale var. Onu ben zaten beleş şeyden almıştım. Ama seç seçmeli beleş şeyi işte. Neyse. Epic şeyi işte. Konuşamıyorum. Konuşabilsem zaten. Oo! Güzel kaydı. Tam ümidi. Oğlum o ne lan, offside yok mu? Offside yok herhalde, ne bileyim. Gol değil değil mi? Tamam. <laughs> Oğlum bir anda ne bileyim. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Tuttu şimdi. Verdi pasını. Hocam offside yok mu? David Raya. Bravo sana oğlum. Hadi be.
Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam. Çok iyi. Açın David Raya. Oyunu başlattı. Gareth Bale. Erling Haaland. Şimdi top aldı Vieri. Vieri. Vieri bombayı vurdu ama Van Dijk izin vermiyor. Roberto Carlos. Frank Rijkaard. Rodri verdi. Van Basten. Eden Hazard. Bir çalım. Marquinhos. Van Basten'e izin vermiyor. Ronaldinho şimdi. Erling Braut Haaland. Alamadı topu. Şimdi Eden Hazard. Eden Hazard verdi. Oyunu açtı Eşref Hakimi. Güzel bir orta. Van Basten ve David Raya ama bu bal golü ama bu momentum golü ama. Ya böyle iş mi olur ya? Abim yok ya. Tövbe tövbe. Veri. Erling Braut Haaland. Hadi be. Geçmiyor ki ya. Hadi. Hadi. Görmüştüm var ya. Net giriyordu ya. Puyol tut onu. Oh. Ronaldinho'nun canım. Ne? O ne? Oğlum helal olsun lan Ege. Vallahi adam çok iyi oynadı oğlum. Kesin orada orta açmıştır ha. Abdülkerim'in ortası gibi bir şey oldu. Bir tek direk olmadı. Gol oldu yani. Fark o. Toma. Çalım atamadı Eşref Hakimi. Bu arada arkadaşlar ben e, futbolda ne yalan söyleyeyim. Hiç çalım bilmiyorum ya. Öğrenesim de gelmiyor. Veri. Van Dijk'a beşlik soktum ama cık, gene olamadı. Erling Braut Haaland. Şimdi Braut Haaland. Erling. Oo, kaleci kim bunun lan? Ne oluyor dayım? Mesaj geldi yukarıdan. Kick yayıncıları bu arada çok izliyorum arkadaşlar. Zgoş Bright olsun. Ege Arseven olsun. Hop. Şöyle güzel bir orta açmaya çalıştık. Güzel orta gol getirir dedik. Oğlum bu kim kalecisi ya? Cık, tövbe estağfurullah. Kü- küfür etmiyoruz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yoksa küfürlerin babasını duyardınız benden. Neyse. Şimdi Puyol. Puy Hocam. Ya yok ya. Bak çok saçma gol ya. Ya oğlum Puyol ya. Sen ne kadar rezilsin lan. Hadi lan. Erling Braut Haaland. Kick off mu geliyor? Kick off mu? Hoca. Aa! Aa! Çok güzel kaydı var ya. Get Bale. Get Bale. Tutmasa var ya bomba atacaktım. Hocam ne faul hocam? Hocam sövdürme bana bak videoda. Of of.
Ya ataktayım ya. Evet arkadaşlar üç sıfır yeniliyoruz. Çok üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani. Kötü oynuyoruz. Yani birisini koy yani koymamıza gerek yok şu an iyi ya. Ya dakika yetmişte falan değişikliğimizi yaparız. Şu anlık kadromuz iyi. Devam edelim. Şurayı atağa alalım da. Ama adamın attığı üç golle üç yani bir tanesi şey saçmalık zaten. Abdülkerim'in ortası gibi bir şey oldu. Adamın gol atmaya bile hedefi yoktur orada. Ama işte orada gol oldu. Hadi. Hadi. Gareth Bale. Gareth Bale. Hadi. Oğlum çarpmasa bu arada harbi goldü ya. Hayır ya. Diego Costa bu arada kalecisi. Unutmuştum onu. Ama kalecisi iyi yani. Oğlum yuh lan. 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 Oğlum oyun manyak mısın? Ya gene gol yedirecekti bana oyun. Teşekkürler oyun. Gene yapacağını yapıyorsun ha. Gene yerindesin ha. Gene günündesin yani. Hah, yedik golü de. Ya geçen pasa bak ama sövdürme bana şimdi burada ya. Ha, aynen kankam. FIFA oynuyoruz şu an. Bol roll, bol roll plus atıyor. Zgoş bırak mısın dayım? Gareth Bale'e çok güzel pas. Roberto Carlos yakalayabilir mi? Roberto Carlos yakalayabilir mi? Hop çektik. Hocam adam öldü hocam. Hocam adam öldü. Allah rahmetine kavuştu. Oğlum yemin... Aa! Nasıl gol olmadı o? Maçın ee, kaçıncı dakikasındayız? Maçın altmış beşinci dakikasındayız şimdi.
Bin, bin coins'im var P E S'te, PlayStation'da.
Lan oğlum videodayız ya. Ya arkadaşlar yediğim golü görüyor musunuz? Bu arada az önce konuşan arkadaşım belki de duymuşsunuzdur. Altay. Onunla da P E S Mobile V S gelmesini istiyorsanız ee, bu videoya kaç like gelsin Altay? <laughs>
otuz iki bin beş yüz.
Ya abart abart otuz iki bin beş yüz de dayım.
iki bin gelir.
iki bin mi? Ya hadi seni mi kıracağız ya? Arkadaşlar bu videoya iki bin like gelirse Altay'la V S atıyorum. Bu arada Altay P E S Mobile oynamıyor yani. Kadro kuracak öyle oynayacağız yani. O yüzden iki bin dedi yoksa.
Lütfen be Vier. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Vallahi küfür edeceğim ama ha. Çıldırttı oyun beni ya. Ayıp ya. Oyun durduralım aynen. Ege durdurdu. Şimdi Gareth Bale çık kankam. yüz beş Messi hemen. Ronaldinho ölmüş hemen. Yerine kim gelsin? Bellingham gelsin. Boşluk kollayan oyuncu. Mitoma yerine Neymar. Ondan sonrası. Ee, başka kimi koyarım? Silvestre iyidir. Aa, şöyle bir hamle yapabilirim. Roberto gel buraya. Puyol yerine. Puyol ölmüş çünkü. Hayır böyle. Aynen. Böyle. Bunu da şununla değiştireyim. Aynen. Tam olarak böyle. Güzel. Yani comeback atmamız artık imkansız gibi bir şey ama yani bilmiyorum arkadaş Ege de iyi oynuyor şimdi. Kadrosu da çok iyi değil de. Ya ben bu arada e, futbol çok oynamıyorum. Klasman falan kassam biraz biraz daha iyi oynarım illaki de. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ne yapalım? Ay gol yemeyeyim. Ya ama bak bu gene önünde sekerse harbiden var ya. Allah'tan şut pek yapamadı var ya. Oyun çok momentum verdi bu maç ya. Momentum bende olsa yenerdim de. Yok ya dayım. Onu da atmasaydın zaten. Koş hadi. Ya yuh ya. Hadi be bir tane top al be. Ya o da mı geçecek şimdi? O da onu da mı yakalayacak? Max oyun ya. Max pes ya. <laughs> Ya aynı çalımı yiyip duruyorum, ağlayacağım ya. Ya Bolrad plase yaptı. FIFA oynuyor adam ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Ya FIFA oynuyor dayım ya. Ay. Ya Ege bırak bir tane bomba atayım bari. Yakalama beni ya. Bırak bir bomba atayım ya. Ya yok yemiyor ki bu da Allahsız ya. <laughs> Boy. Tamam aldık. Onu da alamaz ki. O zaman sıfırdan bomba plase mi? Yok ya dayı. beş sıfır arkadaşlar. Eyvallah kankam, eline sağlık.
Birazcık e, üzücü.
Çatı oynadım. Olsun. Olsun. Bir, e, bu arada bir bir selam verebilirsin Ege.
Tamam. Hadi herkes abone olsun. Olmayanın ağzına. Pardon. Neyse olsun.
Tamam. Arkadaşlar e, bunun devamını istiyorsanız da elli like yeterli. Ege ile daha çok oynayacağız. Ama Altay'ın dediğim gibi kadrosu yok. Eğer onunla oynamamı istiyorsanız iki bin like istedi. Ben istemedim. O da size kalmış. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.